Rüyada emanet görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Emanet görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada emanet görmek. Emanet birine emanet bir şey bırakmak sırlarını ona açmaya, kişinin kendi eşine emanet bir şey vermesi ve eşinin onu saklaması hamile kalmasına, aldığı emaneti iade etmesi halime kalmamasına, emanet bazen insanoğluna, onun yaratılış gayesine, emanete. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.